Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, bu kitap e, gerçekten e, birçok bölümden oluşan ve böyle e, çok fazla e, egzersizleri de içeren bir kitap. E, tabii ki e, kitabın içeriğine ve sorulara yoğunlaşacağız. E, Esra Hanım'ın kendi deneyimlerinden de örneklerle. E, ancak ben tabii bizim programımızın da adından e, mütevellit e, öncelikle mutluluk sorusuyla başlamak istiyorum sohbetimize. Esra Hanım, çok çok e, özel bir hayat hikayesine ve yolculuğa sahipsiniz. Hem keşifler, hem verdiğiniz eğitimler, hem de e, sağladığınız uyanışlar hakkında diyorum.
Çok sağ olun.
Gerçekten öyle. E, bu anlamda birçok tabii ki disiplinleri, birçok öğretiyi çok yakından e, uzun yıllardır inceliyorsunuz. İçindesiniz. E, sizce mutluluk nedir? Yani çok genel hatlarıyla biliyorum bu o kadar zor bir soru ki üzerine saatler konuşulabilir ama sizce nedir?
Valla bence mutluluk olduğu gibi ruhumuzu hatırlamak. Ee, ben o ruhumuz, yani esas varoluşumuzla iletişime geçmedikçe, onu hatırlamadıkça, onu hissetmedikçe devam eden bir şekilde mutlu olabileceğimize inanmıyorum. O yüzden benim için mutluluk o. Ve kendi hayatıma baktığım zaman ben bayağı böyle mutsuz bir noktadan başlayıp zaman içinde mutlu olmayı öğrenen bir insan oldum. O yüzden iki tarafı da çok iyi biliyorum diyebilirim. Ve özünde mutluluk bir varoluş seçimi, bir hal. Ama çoğu, ins- çoğu insan, ki bende de vardı bu, mutlulukla tatmini birbirine karıştırıyor. Zannedebiliyoruz ki hani rüyalarımıza ulaşmak veya bir takım koyduğumuz hedeflere ulaşmak bizi kendi başına mutlu edecek. Hayır, onlar bizi tatmin edecek. Ve o tatmin çoğu zaman geçici oluyor. Neden? Çünkü bir rüya kurduk. Ondan sonra onu var etmeyi başardık. O rüyaya ait olmayı başardık, eyvallah. E bir süre sonra o kadar normalleşiyor ki hani o tatmin duygusu artık hani bu normale dönüşüyor. Ama mutluluk dediğimiz ise bir hal, bir seçim. Mutlu olmayı seçersek şartlarımız ne olursa olsun mutlu olabiliriz. Mutluluğumuz şartlara bağlıysa, tatminle karıştırdığımız için o zaman ne yaparsak yapalım o mutluluğu bir türlü yakalayamadığımızı hissederiz. Bununla ilgili de benim en en çok beğendiğim, takdir ettiğim örnek Alice Somers diye bir kadın. Ve bu kadın bir Nazi kampında mutlu olmayı beceriyor. Küçücük beş yaşındaki çocuğunla ve şöyle bir kitap yazmış, Cehennemin içindeki Cennet. O yüzden mutluluk varoluş seçimi o kadar güçlü bir seçim. Oraya girdiğimiz zaman hiç kimse bizi oradan oynatamaz.
Evet, yani aslında bu bir takım kriterlere bağlamak ya da bir takım şartlara bağlamak ne kadar mantıksız, burada bunu görmüş oluyoruz, değil mi?
Kesinlikle.
Peki Esra Hanım, uzun yıllardır eşiniz Aykut Oğut'la birlikte kişisel gelişim alanında çalışmalar gerçekleştiriyorsunuz. Yaşam koçları eğitimler veriyorsunuz, yaşam koçları e, geliştiriyorsunuz diyeyim. E, yalnız tabii günümüzde e, özellikle pandemiden sonra dijitalleşmeyle çok farklı bir boyuta geçtik ve e, hepimizde bir kaygı sorunu, bir e, yalnızlık sorunu, e, iletişim kuramama, e, yani geçmişe göre her şey daha da zorlaşmış gibi görünüyor şu tabloda. E, siz de tabii bu e, aslında yirmi yıl önce ya da otuz yıl önce baktığımızda ya da belki yıllar yıllar önce de yani benzer tablolar vardı ama şu anda daha mı ağır her şey? Ee, geçmişle şimdiye kıyasladığınızda acaba nasıl bir tablo ortaya koyarsınız?
Vallahi yine e, bence dünyayı nasıl deneyimlediğimiz her daim e, kendi perspektifimizde saklı. Ama ben de aynen senin gibi deneyimliyorum.
Hı hı.
Hani böyle daha böyle bir takım şeylerin zorlaştığını ben, ben de hissediyorum. E, bence bunun sebebi biraz bu, hani hatırlarsınız bir ara hep bir Maya takvimi olayı vardı.
Hı hı.
Hani iki bin on ikide işte dünyanın sonu gelecek falan deniyordu.
Doğru. Hı hı.
Dünyanın sonu değil ama e, Maya takvimi benim okuduğum kadarıyla, çok araştırdım çünkü, e, benim anladığım kadarıyla bir programın bitişi. Çünkü bu insanoğlunun bilinci de belirli programlara, belirli süreçlere, belirli döngülere bağlı. Ve derler ki her yirmi altı bin senede bir muazzam bir program değişikliği oluyor.
Hı.
Ve Mayalar işte ta o dönemden bunu hesaplayarak bunu iki bin on iki olarak vermişler. Yani hani dünyanın bitişi değil de dünyaya veya bilincimizi aynen yeni bir doğuş gibi.
Farklı bir format gibi.
E, yeni bir doğuş olabilmesi için ilk önce bir eskinin ölmesi gerekiyor.
Hı hı. Doğru.
Dolayısıyla o hani doğum sancısı gibi düşünebiliriz.
Evet.
O yüzden şu an insanoğlu olarak biraz sallanıyoruz. Yani Covid de bunu çok şöyle açığa çıkardı.
Hı hı.
İşte bir takım otoritelerin hani daha önce bu doğrudur, bu yanlıştır konusunda daha nettik. Hani e, veya otoriteler işte hani ne bileyim doktorun dediği doğrudur, bitti. Veya işte ilaç almak iyidir, bitti.
Doğru. Hepsini kabul ediyorduk.
Daha böyle her şeyi kabul ediyorduk.
Evet.
Şimdi o böyle halı altımızdan çekildiği için herkes böyle bir soru işareti, bir sallantı, bir dakika ne doğru ne yanlış, aynen.
Hı hı. Soru işaretiyle. Özellikle aşılarla. Hı hı.
Ee, bunun bence bizi insanoğlu olarak ittiği yer, kendimize dönmeye mecbur kalıyoruz.
Hı hı.
Kendi sezgimize, kendi içimize, kendi içimizdeki bilgeliğe.
Hı hı.
Hatta bir kere şöyle bir söz duymuştum, ben de çok rezonans kurmuştu o. Yani eğer sezgilerimizi açmazsak insanoğlu olarak yok et, yok olmaya mahkumuz diye.
Hı.
O sezgi de zaten kendi içindeki sesle yolunu bulmayı öğrenmek.
Evet. Aslında şimdi siz e, buradan bahsedince benim ilerideki sorularım arasındaydı ama e, biraz da bizim bu çağda yaşadığımız problemler bu içsel eğitimimizi veya farkındalığımızı veya bilincimizin farkında olmayı çok da yakalayamamaktan ileri geldiğini iddia ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Kitabınızda da vurguluyorsunuz bu konuyu. Bunun için ne önerirsiniz? Yani ne yapılmalıydı ya da en azından bundan sonra ne yapılmalı?
Vallahi her şey çocuklarla başlıyor tabii. Ve biz Aykut'la e, bazen de hani anne babalara da koçluk yapıyoruz ve bazen de diyebiliyorlar ki ama hani sizin çocuğunuz yok. <laughs> Ama biz de diyoruz ki ama biz çocukken ne yaşadığımızı çok net hatırlıyoruz. Bizce e, çocuklara verebileceğimiz en önemli şey kendilerine saygı ve sevgi. Bu budur, şu şudur, doğrular, yanlışlar, gel sen benim doğrumu takip edin ötesinde çocuğun kendi varlığını takip etmesine dair bir anlayış, bir yaklaşım veya eğitim sistemleri.
Hı hı.
Ki yurt dışında bunlar var farklı farklı isimler altında.
Doğru.
Hani yeni yeni aynen aynen.
Yeni yeni artık programlara, müfredatlara konmuş durumda.
Çünkü dünya değişiyor. Bununla beraber tabii eğitim sistemi de e, eski programdan yeni programa geçmek zorunda.
Doğru.